Evet arkadaşlar, sadece yüzde dört şarjımız var. O yüzden bu dillerle ilgili şeylerin bir özetini geçen yeni bir dil videosu yapmak en doğrusu olur diye düşündüm. Tabi bazen bu videolara orijinal başlık bulabiliyoruz. Yani bu biraz da içgüdüsel olarak gelen bir şey. Bugün mesela o açıdan çok iyi bir gündü. Yani aslında idealinde her videoyu orijinal başlıkla yayınlamak lazım ama Almanca öğrenenler için şöyle bir iyi haberim olabilir arkadaşlar. <clears throat> Birazdan gerçekten bu Almanca kitaplarını yani özel bir yere ayırıp onların hani örnek kitaplar olarak size tanıtacağım. Hatta yani direkt oradan da video yapabilirim. Düşündüğümde böyle bir şey mümkün yani. Çünkü şu an kitapların olduğu yeri temizlediler. Pırıl pırıl olması lazım. Her şey düzenli göründüğü için bir kütüphane görüntüsü veriyor yani. Never say never demişler ya. Asla asla dememek lazım aslında. O yüzden güzel düşünmek lazım arkadaşlar. Evet. Yani aslında burada bir e, şeyler öğrenmenin çaba gerektirdiğinin altını çizmek istiyorum. Yani hani böyle yüze yakın kitabı yanımda taşımak değil amacım aslında. Hani bu kitapların bir kısmı belki on beş kilo var yani, on beş yirmi kilo ağırlığında kocaman atlas boyunda kitaplar yani ki hepsi burada değil. Burada olmayan Almanca kitaplar da var. Bu sonuçta bir öğrenme sürecinin getirdiği şeyler yani aslında. Yani o yüzden bu süreci anlamanız açısından bu işe yarayabilir bir yöntem arkadaşlar. Evet, bugün bayağı bir dilden kitap taşıyıp bayağı bir dilden video yaptık. Fransızcayı geleceğin dili olarak tanımladık. Norveççe gramer kitabı bulduk P D F. Onun evet başka kopyalarını da bulabilirim belki yani işte. Belki diğer İskandinav dilleri de olabilir arkadaşlar. Ama bu söylediğim şey aslında gerçekten <laughs> uygulamaya geçirmek için biraz da heyecanlandım yani. Şimdi gidip bunu yapmayı düşünüyorum. Ama tabi dünya dillerini en son on kategoride işliyorduk. Tam orada uçsuz bucaksız kanallara girdik. Tabi on birinci kanal henüz oluşmadı. Her an olabilir tabi de öyle bir sınıflandırma. Zaten bu dil bilimi sınıflandırması ilginç bir şey. Her dil bilimci kendi kafasına göre bir sınıflandırma çiziyor arkadaşlar. Yani birinin sınıflandırması diğerini tutmayabiliyor. Ama dilleri iyi anlayıp öğrenmeniz adına dil bilimini biraz yani minimum düzeyde A B C düzeyinde yani yüz bir düzeyinde bilmenizi istiyorum.
Ee, yani mesela şu beş tane Romance Language denilen işte Latin kökenli dillerin yakınlığı çok konuşuluyor sosyal medyada. Sırf yani o videoların başlıklarından, yorumlardan bu beş dilin yani aynı grupta olduğunu tahmin edebilirsiniz. Sonuçta evet, yani İskandinav dillerinin birbirine yakın olduğu isimlerinden falan belli zaten. İşte başka ne var? Slav dilleri de zaten kelimelerinden, ülkelerin isimlerinden falan belli değil mi? Slovakya, Slovenya falan. Ama bazen işte bazı diller çok yani hiçbir gruba girmeyebiliyorlar. Ha, bu arada yeni haberler var. Bana çok ilginç geldi yani. Rumence'de iki bin beş yüz tane Türkçe kelime varmış. Yani Sırpça'da da dokuz bin tane olduğu iddia ediliyor. İşte böyle e, bugün bir tane yani sosyal medya videosunda, Instagram'da falan işte Rumence ile şeyi karşılaştırıyorlar arkadaşlar. Arnavutçayı ve yani verdikleri örnekler işte tavan gibi kelimeler, tavan, sonra tavan Türkçeymiş ama öbürü şeyden geçmiş Türkçe'ye. Çorap kelimesi aslında Farsçadan Türkçe'ye geçmiş. Düşününce evet olabilir yani. İşte bu Arnavutça gerçekten çok başka dillerle örtüşmeyen bir dil. Çok eski bir dil aynı zamanda. İşte bu kadar insanlı ama Türkçe'de ya bu Balkanlarda ve Doğu Avrupa'da gerçekten Türkçenin etkileri büyük yani. Tabii Türkçe'de bu kelimeleri başka dillerden taşımış ha derken bu arada aslında günün olayı şu arkadaşlar. Bu Great Hungary muhabbetini biliyor musunuz? Yani bu çok ilginç bence. Hani Macarca Avrupa'nın en zor dili olarak geçiyor ya. Macarların tarihine bakın, şeyden taşınmışlar arkadaşlar. Tam olarak bu Ural Dağları'nın, tamam mı? Hazar Denizi ile işte Caspian Sea diyorlar ya. Hazar Denizi ile Ural Dağları'nın birleştiği yerde tam Gürcistan'ın öbür tarafı yani. Hani buradan Türkiye'den girdiniz, Batum'dan Gürcistan'ın öbür tarafından çıktınız. Tamam mı? Gürcistan'ın Ural Dağları'nın Rusya'nın ve Azerbaycan'ın o birleştiği yerde tam. İşte orada Macarların eski toprağı varmış, tamam mı? Bununla ilgili bir sürü yazı var internette. Macarlar sonra gelip bu Caspian Plains dedikleri işte Caspian Mountains dedikleri işte Romanya'nın dağları, tamam mı? Yani bu bizim Karpat mı diyoruz biz onlara, ne diyoruz? Karpat diyor sanki.
Ee, Carpe, Carpathian Plato'ya, Kar, Caspian değil pardon, düzeltiyorum arkadaşlar. Karpat Dağları, evet işte bu Romanya'nın ortasından geçen dağlar. Tamam mı? Onun bittiği yere yerleşiyorlar sonuçta Macarlar, değil mi? Macaristan, Romanya'nın bittiği yerde Macaristan başlıyor. Yani Macarlar kuzeyden gelip arkadaşlar Kırım, tam olarak Kırım, Ukrayna'nın güneyinden bir şekilde Moldova'yı falan geçerek oraya yerleşiyorlar. Hungarian Invasion diyor. Öyle bir isim var onun, tamam mı? Ve bu Macarlar yani bu davranışlarından dolayı herkesin ilgisini çekiyorlar. Ve bu olay bayağı erken tarihlerde olmuş. Ve bu bakıyorsunuz bin yıl önceden, tamam mı? Bu işte hatta bin beş yüz yıl öncesi, pardon, neredeyse bin beş yüz, bin üç yüz yıl öncesinden falan o zamanın bilim adamları Türkçe ile Macarca arasında bir sürü benzerlik kurmuşlar, tamam mı? Zaten bu Macarların akrabalarına bakıyorum. Gerçekten Türk isimleri var. Yakupoğlu falan gibi, tamam mı? Yakupova.